Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Bu videomuzda görmüş olduğunuz Vestel'in bir çamaşır makinesi var. Şayet kullandığınız çamaşır makinesi marka çok önemli değil ama yine bu makineye de benziyorsa çalıştırdığınız anda, örnek olarak ben şu an sıkmaya alacağım. Siz herhangi bir programda çalıştırdınız ve makinenin başlat tuşuna bastığınız anda makinenin sesi geliyor, suyunu alıyor ama yıkamaya geçmiyorsa, yani şu görmüş olduğunuz yıkama kazanı dönmüyorsa veyahut da yıkamayı yapıp sıkma yapmamaya başladıysa, suyunu attığı halde hızlı dönmüyorsa, sıkma yapmıyorsa, şimdi bir çalıştıralım. Sebebi nedir? Neden olur? Bunu bu makine üzerinden göstereceğim. Sebepler kesin aynı olmayabilir. Zamanla arızaya göre veya makineye göre değişiklik gösterebilir. Bu videoda gösterdiğimiz gibi bir sorununuz varsa buradan olabilir. Kendiniz eğer ki kontrol edip bakmak isterseniz göstereceğimiz yerden bakabilirsiniz. Şu an makine pompayı çalıştırdı. İçinde su varsa diyerek suyunu atmak için, çünkü sıkmaya aldık şu an makineyi. 14 sıkma programı bu makinelerde. Şurada da yazdığı üzere. Şu an normalde kazanı döndürmesi gerekiyor. Ama herhangi bir hareket yok. Gördüğünüz gibi kazan sabit şekilde bekliyor. Sadece pompa çalışıyor. Sizde de böyle bir sorun varsa ne yapabilirsiniz? Önce onu tarif edelim. İlk olarak yapmamız gereken, makineyi tekrar durdurursunuz veya tamamen şu şekilde kapatırsınız ve mutlaka elektrik bağlantısını fişten çekin cihazın. Ve şimdi bu makineyi hafif geri doğru yıkacağım ben. Bir videoyu durduralım. Evet, makineyi arkaya doğru biraz geri doğru yatırdık arkadaşlar. Yani şu şekilde çapraz yaptık. Alt tarafı yukarı doğru kalkmış oldu. Bu şekilde kaldırdıktan sonra cihazımızı, makinemizin motor kısmını görmüş oluyoruz. Kendiniz kontrol edecekseniz bu şekilde makineyi geri yatırıp sonrasında şu görmüş olduğunuz kırmızı kömürler var burada, bakın arkadaşlar, şu kablonun arka tarafındaki. Bu kömürlerin üzerine herhangi bir tornavidanın arka kısmıyla bir iki kere buna, bir iki kere de diğerine tıklayacaksınız. Çok sert değil. Orta şiddette şöyle ikisine de vurabilirsiniz. İkisine de vurduktan sonra makineyi tekrar ayaklarının üstüne normal şekilde indirip çalıştırıp deneyebilirsiniz. Şayet dönmeye başladıysa bu makinenin sorunu motor kaynaklıdır. Motor fırçalarında bir problem vardır. Kolektöründe bir problem olabilir yine. Sadece fırçalarla alakalı bir sorunsa bunun tamiri için üzerinde görmüş olduğunuz şu kırmızı fırça dediğimiz kömür diye de geçer. Bunların iki vidası var gördüğünüz gibi. Bunlar sökülüp değişmesi gerekiyor. Fakat Vestel'lerde, bazı markalarda yine Vestel harici Ariston olabilir, Indesit olabilir. Kömür değişimi, fırça değişimi yerinde yapıldığı zaman sorun çıkartabiliyor. Bu yüzden hani kendiniz evde değiştirirseniz daha büyük sıkıntı çıkartabilir, motora da zarar verebilir. Garantiye almak istiyorsanız işine güvendiğiniz bir ustayı çağırıp değiştirebilirsiniz veya komple motoru bobinajcıya götürüp sağlam bir şey yaptırabilirsiniz veya herhangi bir tamirci ya da servisten değiştirtebilirsiniz. Bu şekilde bir sorunla karşılaşırsanız ilk bakacağınız yer gösterdiğimiz gibi Motordur arkadaşlar. Bunun dışında yine programsal sıkıntılardan kaynaklı da şayet kömürler tamsa kömürü söküp kontrol edebilirsiniz. Eğer kömürler tamsa ve yine döndürme işlemini yapmıyorsa, kazanı suyu alıp bekliyorsa makinenizde programsal, yani şu çevirdiğiniz düğmenin arka kısmında bulunan elektronik karttan, programdan da bir sıkıntı olmuş olabilir. Bu tip arızalarda eğer gösterdiğimiz yerden çözüme ulaşamıyorsanız bir ustadan veya tamirciden, servisten yardım alabilirsiniz. Tekrardan görüşmek üzere.